Kıtlık ve açlık neden olur? Rabbani lütuf, Allahu Teala'nın dünyada mümin ve kafir için eşit olarak onların yaşamlarını idame ettirecek imkanları hazırlamasıdır. Rabbani lütuf iki kategoriye ayrılır. Birincisi insanın gayri ihtiyari olarak faydalandığı lütuftur. Diğeri ise insanın kendi iradesiyle faydalanabildiği lütuflardır. Birincisi, insanın herhangi bir gayretine gerek kalmaksızın istifade edebildiği lütuflardır ki, herhangi bir çalışma, gayret ve güç harcamaksızın yararlanılabilmektedirler. Mesela güneş, mümin ve kafir diye ayrım yapmaksızın ışığıyla yeryüzünü aydınlatırken, yağmur, mümin milletlerin üzerine de yağmaktadır, kafir olan milletlerin üzerine de yağmaktadır. İnsanın kendi katkısıyla faydalanabildiği lütuflara gelince, bunlar insanın çabasıyla gerçekleşirler ve yeryüzünde gizlenmişlerdir. Güç harcadığı takdirde bunlardan istifade edebilirler. Mesela toprak, insana her türlü ürünü verir. Ancak eğer insan toprağı işleyip tohum elemezse, toprak insana hiçbir şey vermez. Hazreti Adem aleyhisselamın yaratılmasından kıyamet gününe kadar yaşayan her canlının rızkı yeryüzünde yeterli derecede vardır. Ancak insan çok zalim ve çok cahil olması sebebiyle yeryüzünde açlık ve kıtlık meydana getirmiştir. Mesela bazı devletler fiyatların aşağı düşmemesi için yüz binlerce ton buğday, kahve ve yumurtayı denize dökebilmektedir. Yine bazı devletler çiftçisine para ödeyerek fiyatların düşmesini engellemek için bazı ürünlerin ziraatını yapmamalarını istemektedirler. Şayet bu devletler Allah'tan korkup topraktaki bereketi bütün beşeriyete kısmadan yayabilseler, zira mahlukattan bunu engellemeye kimsenin hakkı yoktur, yeryüzünde açlık ve kıtlık meydana gelir miydi? Her ne zaman dünyanın bir bölgesinde açlık meydana gelirse, dünyanın diğer bir bölgesinde bolluk meydana gelir. Eğer insan bunu sömürmeye kalkışmadan adaletli bir şekilde paylaştırabilse, yeryüzündeki bereket, dünyadaki bütün canlılara fazlasıyla yeter. İnsanın yeryüzünde kurmuş olduğu adaletsiz sömürü sistemleri, bazı devletleri zenginleştirirken, bazılarını da açlığa mahkum etmiştir.